Hey ala gözlü dilber dilber, vaktin geçer demedim mi dim mi? Harabe olmuş gözlerin lerin, eller keser demedim mi dim mi? Eller keser, eller keser, eller keser demedim mi dim mi? Karacaoğlan. Bana kara diyen dilber, gözlerin kara değil mi? Yüzünü sevdiren gelin, kaşların kara değil mi? Arkadaşlar 16. 17. yüzyıla hızlı bir giriş yapıyoruz. Söylediğimiz daha çok şarkıyı biliyorsunuz ama bu şiir Karacaoğlan'a ait. İleride neden sorulmasın, aklımızda bulunsun. Çukurova bölgesinde yaşamış Türkmen saz şairlerindendir. Arapça ve Farsçayı çok az kullanır çünkü halk edebiyatı şairi olduğu için dili tertemiz, arıdır, arı duru bir Türkçedir. Dolayısıyla deyimler ve benzetmeler kullanır. Ayrılık, gurbet, aşk onun şiirlerinde yer alır. Yöresel sözcükleri çok fazla kullanır ve en çok da varsağılarıyla tanınır arkadaşlar. Bunun dışında koçaklamaları, güzellemeleri de meşhurdur. Karacaoğlan deyince aklınıza Cennet Mahallesi'ndeki Ferhat'tan gelebilir belki. Orada da Pembe Ferhat'ın aşklarına karışıyordu ama o Ferhat ne yapıyor? Kara çocuk bütün annesini hiçe sayarak aşka devam ediyor. O zaman aşk deyince, gurbet deyince, ayrılık acısı deyince aklıma hemen Karacaoğlan gelecek. Devam ediyorum. 16-17. yüzyılda biraz K'lerle devam edeceğiz. Köroğlu arkadaşlar koçaklamalarıyla ünlüdür. Bu çok önemli. Bolu Bey ne yapıyor? Köroğlu'nun ne yapacak? Hemen babasının gözlerine mil çektirecek. Bundan sonra Bolu Bey'ine karşı da böyle bir tepkisi ortaya çıkacak arkadaşlar Köroğlu'nun. Koçaklamalarıyla ünlü dedik arkadaşlar Köroğlu'nu. Divan edebiyatından hiç etkilenmeyecek ve aruz ölçüsünü kullanacak. Aşık Ömer'e pir olacak, üstad olacak, pir ve üstad olarak anılır diyeceğim arkadaşlar. Şairnamesi çok ünlü, bu bizim için oldukça önemli. Aşık Ömer deyince aklıma şairnamesi mutlaka ne yapacak? Gelmiş olacak arkadaşlar. Arkadaşlar Aşık Ömer bu dönemde en çok şiiri olan kişidir. Güzellemeleri bizim için çok önemli. Güzelleme deyince de aklıma Aşık Ömer gelecek. Tasavvufu da ne yapacak? Ele almış olacak arkadaşlar. Geliyorum Kayıkçı Kul Mustafa'ya. Çok önemli. Divan edebiyatından etkilenmeyecek Yeniçeri şairi ve Genç Osman destanı meşhurdur. İşte bu kayıkları çekerken aslında Genç Osman destanının da çok genç, kuvvetli biri olarak aklınızda tutabilirsiniz Kayıkçı Mustafa'yı. Bu sebeple Genç Osman destanını yazmıştır diyoruz arkadaşlar. Geliyorum Ercişli Emrah'a. Van'ın Erciş ilçesinde yaşıyor. Çok küçük bir yerde yaşıyor. Bu sebeple arkadaşlar Ercişli Emrah deyince divan edebiyatı biraz daha böyle geniş, büyük şehirlerde etkili diyebilirsiniz. Bu sebeple Ercişli Emrah'ta bu etkiyi görmüyorum. Hece ölçüsünü ne yapıyor?
kullanmış oluyor arkadaşlar. Bu da bizim için oldukça önemli. Erzurum'la Emrah ve Erciş'le Emrah arasındaki temel farkı bu şekilde de ayırabilirsiniz. Erciş coğrafyadan da bilirsiniz, Van'ın ilçesi çok küçük bir yer olduğu için orada divandan etkilenme söz konusu değildir diyebiliriz arkadaşlar. Devam ediyorum. Arkadaşlar 18. yüzyıla geliyorum. Levni'yi söylüyorum. Süsleme sanatının önde gelen temsilcilerinden bir tanesidir Levni. Atalar Sözü destanı çok meşhurdur. Levni deyince isminden de anlayacağınız üzere böyle süslü bir ismi var arkadaşlar. Ressamlığı da önemlidir. Daha önce soru geldi ama soru gelenler tekrar tekrar gelebiliyor biliyorsunuz ki. Tekrar soru neden gelmesin diyorum. Geliyorum Gevheriye. Divan edebiyatından etkilenecek koşma ve semaileri olacak arkadaşlar. Divan edebiyatından etkilenen bir sanatçının da zaten aruzlu ölçüsünü kullanması çok normal olacak. Aşk olacak Gevheri'de, doğa olacak. Bu da bizim için oldukça önemli olacak arkadaşlar. 19. yüzyılda devam ediyoruz arkadaşlar. Dadaloğlu ve Bayburtlu Zihni karşımıza çıkacak. Dadaloğlu deyince ne diyor Dadaloğlu? Ferman padişahınsa dağlar bizimdir diyor. O yüzden koçaklamalarıyla tanıyoruz. Divan edebiyatını Dadaloğlu'nda kesinlikle görmüyorsunuz arkadaşlar. Ve Avşar boyundan olduğunu söylememiz burada oldukça önemli. Koçaklamalar ünlü, doğada var, sevgi var eserlerin içerisinde diyebilirim. Geliyorum Bayburtlu Zihni'ye. Divan edebiyatından artık bir etkilenme görüyorum Bayburtlu Zihni'de arkadaşlar. Koşmaları da meşhur, taşlamaları da meşhur. Sergüzeştnamesi çok önemli. Bir de kitabı Hikaye-i Garibesi oldukça önemli arkadaşlar. Sergüzeştname deyince sakın sergüzeşle karıştırmıyorsunuz burada. Zaten serbaş demek güzeşt geçmek demek biliyorsunuz ki. Dolayısıyla baştan geçen olaylar anlatılıyor ve burada Bayburtlu Zihni'nin divan edebiyatından etkilendiğini zaten Farsça bir ismi eserine koymasından da anlamamız oldukça mümkün olmuş oluyor arkadaşlar. Peki devam ediyorum. 19. yüzyılla Erzurumlu Emrah'la devam ediyorum arkadaşlar. Artık divan edebiyatına etkilenme göreceğim. Ercişli Emrah gibi böyle küçük bir bölgede değil, daha geniş bir yere hitap etmiş olacak. Koşma ve semaileri çok meşhur olacak arkadaşlar. Koşmaları göreceksiniz, semaileri göreceksiniz ama tasavvufla birlikte aşıklık geleneğinde devam ettirdiğini görmüş olacaksınız arkadaşlar. O yüzden Erzurumlu Emrah bizim için oldukça önemli. Ve Dertli, evet, divan edebiyatından etkilenmiş bir sanatçı görüyorsunuz. Dertli de aruz ölçüsünde göreceğim o zaman. Hece ve aruzun karışık olduğunu göreceğim arkadaşlar. Hatta çok meşhur şiirleri de var, şarkı da olmuştur. Şeytan bunun neresinde çok bilirsiniz, meşhur Bestelenmiştir. Bu da Dertli'ye aittir diyebiliriz arkadaşlar. Ve geçiyorum Sümmani'ye. Sümmani Badeli aşıklardan ve arkadaşlar burada bade içerek aşık olma bir gelenek biliyorsunuz ki. Bade içerek aşık olabilirsiniz, pir elinden bade içebilirsiniz ya da uykuya yatarak aşık olabilirsiniz. Sümmani badeli aşıklardandır. Bu yönü çok önemlidir. Arkadaşlar Sümmani'nin badeli aşıklardan olduğunu söyledik. Bir de şu yönü çok önemli. Bir hayali sevgili yaratıyor. Bu zamana kadar hiç soru gelmedi ama şöyle bir paragraf gelse, Gülperi isminde hayali bir sevgili yaratmıştır ve o sevgilinin peşine düşmüştür, onu aramaya gitmiştir. Dolayısıyla böyle hayali bir sevgili yaratıp onun peşine düşmüş olması da Sümmani için bir yeniliktir diyebilirsiniz. Böyle bir paragraf Badeli aşıklardandır. Aşık edebiyatı, halk edebiyatı şairlerindendir ve hayali bir sevgili yaratıp onun peşine gitmiştir gibi bir ifadede görürseniz mutlaka aklınıza Sümmani gelsin. Evet arkadaşlar, halk edebiyatı dediğimiz zaman aslında bu sanatçılarda, işte Karacaoğlan'da, Köroğlu'nda, Sümmani'de, Bayburtlu Zihni'de, Erzurumlu Emrah ya da Ercişli Emrah'ta genel olarak ne görüyoruz? Bu da bizim için önemli. Videonun sonuna gelirken şunları da bir kısaca tekrar edelim isterseniz. Halk edebiyatı demek, halk demek adından da anlayacağınız üzere. Hece ölçüsü demek, sadelik demek, dörtlük demek, anlaşılabilirlik demek. Ama Karacaoğlan dediğinizde aşk dersiniz, tabiat dersiniz, ete kemiğe bürünmüş bir sevgili dersiniz. Köroğlu dediğinizde daha mertlik görürsünüz. Ya da Dadaloğlu dediğinizde ferman padişahınsa dağlar bizimdir gibi yine yiğitçe, mertçe bir söyleyiş görürsünüz. Koçaklama türünü görürsünüz. Aslına bakarsanız genel özellikler aynı, sadece içerikte minik minik değişiklikler olabilir. Ama size bunun bir şiir olarak verildiğini düşünürseniz, siz videonun başında söylediğim şiir gibi sade bir anlatım, dörtlükler, anlaşılabilirlik gördüğünüzde nereden alınmıştır sorusuna hemen aşık tarzı halk edebiyatı demelisiniz. İçerikte ama ne göreceğim? Yine güzelleme tarzı, koçaklama tarzı ya da taşlama göreceğim. Tasavvuf görmeyeceğim. Bu tarz soruların gelme potansiyeli oldukça yüksek biliyorsunuz ki. Videonun sonuna geldiğim bu müstesna anda normal şartlarda kişi başı 400 sterlin aldığım bu anlatımdan mutmain olduysanız abone olmayı ihmal etmeyin. Ha, olmazsanız da yine kuzu kuzu geleceğim. Instagram'dan takip ederseniz gururumu yeneceğim. Yeni videolarda yepyeni tekniklerle, yepyeni görsellerle karşınıza çıkıp kalbim sizinle, güç bizimle olsun diyeceğim.